Ekrem, ne oldu?
Neredesin sen?
<laughs> Yatak odasındaydım ya. Beni biliyorsun işte yani. Onu giydim olmadı, diğerini giydim büyük geldi falan.
Az önce oradaydım.
Aa. Seslendiğinde duymadın mı ben acaba? Kapıyı kilitlemiştim bir de.
Seslendim. Cevap gelmeyince yedek anahtarla içeri girdim. Orada yoktun. Sonra bütün evi dolaştım. Yoktun. Neredeydin? Ayrıca yüzük nerede?
İnanmıyorum sana ya. Böyle bir hataya nasıl düşersin kızım?
Ne yapayım? Unutmuşum o gün yıldönümümüz olduğunu.
Merve, bundan sonra senin iki farklı hayatın var. Buna alışman lazım.
Ama bir tarafta aşk, bir tarafta para. Bu ikisini birbirinden ayırman lazım şekerim. Olmaz.
İkisi asla birbiriyle çakışmamalı şekerim. Bu oyunun tek kuralı bu.
Bu kuralı bana neden baştan söylemediniz ki? Samet, benim bak hiçbir sıkıntı yok. Sakince arabaya bineceğim, tamam mı? Her şey yolunda. Bindim. Çalıştır.
Go!
Ay Allah senin belanı versin Samet.
Yavrum, yıllar önce kaybettiğin kardeşini tekrardan bulmuşsun. Niye böyle bir mekanda buluşuyoruz?
Bünyesi benim kadar zenginliğe alışık değil de ondan. Çok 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 özür dilerim.
Sen içeri tuvalet. Ya o değil de beni resmen ektin biliyorsun değil mi?
Yok yok yok. Öyle bir şey olmadı. Sadece telefon aldım.
Ha ne diyeyim, güle güle kullan.
Yok öyle değil. Babam beni küçükken terk etmişti de. Sonra bana telefon etti. Benimle görüşmek istiyormuş.
Ya sen deli misin? Git onunla görüş. Biz sonra da buluşuruz. Boş ver. Çok güzel bir haber bu.
Yok. O da seninle tanışmak istedi.
Çağırsana.
Nasıl bir yer burası öyle sinyalcilerin mekanı gibi?
Ne yaptım dedin sen? Kızım sen kafayı mı yedin?
Ne yapsaydım? Ortadan kaybolmalarımı ancak böyle bir yalan bulabildim.
İkisi de yedi mi bari yalanını?
Teşekkür ederim.
Buyur hadi ya.
Lütfen önden siz.
Ya şu resmiyeti kaldıralım. Sen de bana ya. Hadi sen de ya. He? Sen de sen.
Sen. Şu an Merve yanınızda. Nasıl bir duygu?
Harika. Onu ilk gördüğüm anda ne hissediyorsam şu anda da aynı duyguları hissediyorum. Gözlerine ilk baktığım anda gözleri içime işlemişti o güzel gözleri. Adeta büyülemişti, fethetmişti beni. Şöyle demiştim kendime. İşte hayatımı geçirmek istediğim kadın bu.
Çok güzel.
Peki sen? Sen ne hissettin?
Vallahi garip bir duygu. Belki Merve de ilk defa duyacak ama o harika biri. Kusursuz. Yani o kadar kendine güveni yüksek ki. Hatta benim de onunla bir anım var. Merve böyle <clears throat> önümde. Ben de tam arkasındayım. Böyle heyecanlı tabii. Ben de ona güven aşılıyorum ve bana güveniyor. Yapabilirsin dedim ve gerçekten başardı. Harika bir kadın.
<laughs> Yeter. Yeter artık. Hep benim hakkımda konuştunuz, ben utandım ama. Bu muhteşem balıkları yiyelim mi? Ha, ne dersiniz?
Yiyelim ya, yiyelim.
E hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok iyi.
Güzel bir yer. Ben daha önce gelmemiştim. Güzel, çok nezih yani.
Çok. Salaş.
Ay ilk defa sana nasıl bir akıl verilir bilmiyorum canım. Kızlar.
Bende yok.
Maalesef bende de.
Bu konuda yardımınızı istemiyorum zaten. İşime bile yaradı bu yalan. Ya ikisi de gün içinde nerede ve kimle olduğumu asla merak etmiyor.
Sorun ne o zaman?
Aslında her şey Tolga ile ilişkimizi bir adım ileri götürmek istememle başladı.